Merhaba değerli izleyiciler. Biliyoruz ki hayır hayırdır, şer şerdir. İyilik iyiliktir, kötülük kötülüktür. Sevap sevaptır, günah günahtır. Yani herkes bilir. Vicdanında tartar. Allah böyle bir özelliği koymuştur bize. Şu iyidir, şu kötüdür diye. Bütün iyilikler iyi olmak bakımından aynıdır. Fakat aralarında nihayetsiz derece farkı vardır. Bütün şerler yahut kötülükler yahut günahlar günah olmak bakımından aynıdır ama aralarında pek çok mertebe ve derece vardır. Bunu şundan dolayı hatırlamak gerekiyor diye düşündüm. Mümin hiçbir hayırlı ameli küçümsememeli. Hiçbir kötülüğü de küçümsememeli. Cenab-ı Hak Zilzal suresinin 7. ve 8. ayetlerinde bize bu mesajı veriyor. Ve buyuruyor ki mealen, kim zerre kadar hayır işlerse görür karşılığını. Kim de zerre kadar şer işlerse görür yine karşılığını. Ayet açık bir ifade yok ama hem dünyada hem ahirette. Dünyada perdeli biçimde, ahirette daha aşikar biçimde karşılığını görür insanlar. Neyin? Yaptıkları iyiliklerin ve kötülüklerin, hayırların ve şerlerin. Ama mümin şer irtikap ederse, Allah korusun günah işlerse hemen istiğfar ederek bir temizlenmesi gerekiyor. Bunu da daima hatırlıyoruz. Şimdi Cenab-ı Hak Zilzal suresindeki bu iki ayetle bize şu mesajı veriyor. İyilik ehli olun. İyilik yapmaya odaklanın. Şu iyilik büyük ama şu önemsiz diye onu ihmal etmeyin. Küçük iyiliğin, küçük hayrın, zerre kadar olan iyiliğin de karşılığını görürsünüz. Aynı şekilde günahlardan, kötülüklerden kaçınırken ya şu çok önemsiz bir kötülüktür, şu önemsiz bir günahtır demeyin. Günah günahtır, şer şerdir. Bundan uzak kalmaya çalışın. Günahı küçümseyemez bir mümin. Hatta işlediği günahı küçük bile olsa dağ gibi görür mümin. Ben bu hatayı kime karşı işledim der ve Cenab-ı Hakk'a samimiyetle dönüp istiğfar eder. Dolayısıyla bu ayetten biz anlıyoruz ki hem iyilik ehli olacağız, iyiliği, hayrı küçümsemeyeceğiz. Küçük iyiliklere de devam edeceğiz. Hem kötülükten kaçınacağız. Şu önemsizdir diyerek günahımızı küçümseyen bir tavrı kuşanmayacağız. Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam'ın şu hadisine bakalım. Buyuruyor ki, meşhur bir rivayet. İttegunnar velev bişikkı temreti. Yarım hurmayla bile olsa Allah'ın azabından, cehenneminden, ateşten korunmaya çalışın. Yarım hurma. Küçük mü? Çok küçük. Önemli değil. İmkanın ona yetiyorsa onu ver. Bir hurma ver. İmkanın fazlaysa daha fazla ver. Şu hayrım, şu hasenatım, şu iyiliğim küçüktür deme. Buradaki yarım hurma veya ayetteki zerre küçüklükten ve azlıktan kinayedir. Azlığına, küçüklüğüne bakma. O hayrı işlemeye çalış. İmkanın neyse onu gerçekleştirmeye çalış. Aynı şekilde kötülüğü de, günahı da, kendince küçük gördüğün günahı da önemsiz addetme. Ondan da uzak kalmaya çalış. Ayağın kayarsa da istiğfar et. Cenab-ı Hak'ta inayet iste. Ya Rabbi ayağımı sabit eyle hakkı gerçekleştirmede diye dua etmemiz icap ediyor. Yine biliyoruz. Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam buyuruyor ki insanlara yolda zarar veren bir taşı kaldırmak imandır. Bak salih ameldir değil, imandır diyor. İmanın bir şubesidir. İnsanlara zarar veren bir nesne var. Onu alıyorsunuz. Bir yerden bakarsınız, çok küçük bir amel canım bu dersiniz. Hayır, küçük değil. İmanın bir şubesidir. İnsanlara zarar vermesin, gelip geçen zarar görmesin diye onu almak imanın bir şubesidir diyor Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam. Yemeğe oturduğumuz zaman besmeyi unuttuk. Ya önemli değil demeyelim. Allah'ın adını anmaktır. Bismillah çekmek yemeğe. Ve Bismillah bizi o nimetin, o yemeğin Allah tarafından ihsan edildiği fikrine, hakikatine götürür. Elhamdülillah diyerek de Allah'a şükrümüzü ifa ederiz. Gaflettir besmele unutmak. Yemekle veya hayırlı bir işle. Dolayısıyla mümkün olduğu kadar hem iyiliği ve hayrı küçük de olsa, büyük de olsa devam ettirmeye çalışacağız. Günahlardan da küçük günah önemsiz diyerek bunu küçük görmeyeceğiz. Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam'ın şu hadisini hatırlayalım. Subhanallah ve bihamdi, Subhanallahil azim, terazide, tartıda ağır gelen bir sözdür diyor.
Basit bir söz diyemeyiz. Küçük bir ifade diyemeyiz. Evet, iki ibare ama anlamı, ihtiva ettiği hakikat kainattan daha büyük. Dolayısıyla Subhanallah ve bihamdi, Subhanallahil azim hakikatini mümkün olduğu kadar tekrarlamalıyız. Bu küçüktür diyemeyiz. Allahu Ekber demek, Elhamdülillah demek, Besmele başlamak, Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam'a salatü ve selam getirmek, zahiren kelam olarak çok kısa ibareler, çok küçük gibi ama manası, hakikati ve bunu samimi mana yapıldığında Allah katında değeri kelimelerle ifade olunmaz. Yine Resulullah Aleyhisselam buyuruyor ki, kıyamet gününde insanlar bakacak ameller. Sağına bakacak, ne görecek? Dünyadayken yaptığı ameller. Onları görecek. Hayırlar ve şerler. Sevaplar ve günah. Sol tarafına bakacak, aynı amelleri görecek. Önüne bakacak, dünyada ne yaptıysa onları görecek. Arkasına bakacak, yine onları görecek. Diyor Resulullah ve peşinden demin bir parçasını naklettiğim rivayetin tamamını şöyle varit buyuruyor. Öyleyse dünyadayken güzel ameller işleyin, yarım hurmayla da olsa ateşten korunun. Bunu da bulamayan güzel söz söylesin diyor. Subhanallah. Güzel bir söz bile insanı ateşten uzaklaştırır, Allah'ın rahmetine yaklaştırır. Cenab-ı Hak bizleri daima hayır ehli kılsın. Küçük büyük demeden hayırlı amelleri işlemeye muvaffak kılsın. Ve Cenab-ı Hak bizi şerlerden, kötülüklerden korusun. Şu küçük bir şey, şu önemsiz bir günah deme gafletinden de muhafaza buyursun. Rızasına, mahbubiyetine nail eylesin.